Seninle biraz bu imgeleme konusu hakkında konuşalım. Çünkü bunu gerçekten anladığında o zaman hayatına istediklerini çok daha rahat çekeceksin. Eğer hayal edemiyorum, ben göremiyorum gibi korkulara sahipsen bunların hepsini aşacağız, merak etme. İlla her şeyi görmene gerek yok. Hissetmek her şeyin anahtarı. Hadi şimdi birazcık bu imgeleme konusu nedir ondan konuşalım. Enerji tıpkı mıknatıs gibi belirli bir titreşime sahip enerjileri çeker. Düşünce ve duygularınız da bu manyetik çekimle aslında işler. Ne düşünüyorsanız, neye odaklanıyorsanız onu çekersiniz ve onu yaşarsınız. Hayallerimiz önce zihinsel boyutta gerçekleşir. Zihninizde bir düşünceyi tutmak bile aslında bir enerji akışı sağlar. Ve bu enerji evrene olumlu ya da olumsuz olarak yansır. Rabbimin yarattığı bu düzen, yani evren yalnızca sizin gönderdiğiniz titreşime yanıt vermekle görevli aslında. Ve bu yüzden sizin zihninizde kapladığınız enerji alanları, bunlar cümleler, insanların aktardıkları, bunların hepsi aslında sizin enerji alanınızda, zihninizde oluşan manyetik çekim alanları ve siz böylece olasılıklar aleminden buradaki enerjiye göre çekim yapıyorsunuz. Peki etkili bir imgeleme için neler yapmak lazım? Bu adımlar çok önemli. Öncelikle tabii ki niyet, istemek, neden istediğini bilmek çok önemli. Gerçekleşmesini istediğiniz şeye öncelikle karar vermeniz gerekiyor. Bakın isteyin demiyorum, karar verin. Niyetinizin ne kadar önemli olduğu konusunda endişe etmeden küçük niyetlerle başlayın. Uzun vadeli hayallerinize bu şekilde ulaşabilirsiniz. Ne hissedeceksiniz? O hissi yaşayın ve olmuş gibi. Şimdi bu olmuş gibi konusu birazcık yanlış anlaşılıyor ve buradaki büyük hayallere ulaşmak konusundaki küçük hayaller şu. Mesela çok zengin olmak istiyorsanız öncelikle hiç yapmadığınız bir şeyi yapmalısınız. Diyelim ki kendinize hiç e, yüksek fiyatlı bir çanta almadıysanız ya da yüksek fiyatlı bir şey, bir e, tatile çıkmadıysanız gibi. Yani bir tık da olsa o istediğiniz yaşama sizi e, ısındıracak bir adım atmalısınız. Bu, bunu da ancak konfor alanı dediğimiz, yani sizin alışmış olduğunuz o e, alan dışına çıkarak yapabilirsiniz. Siz böylece e, alışmış olduğunuz o düzenin ya da işte zengin olmak istiyorsanız eğer ya da çok paranız olmasını istiyorsanız hiç o parayı o alana akıtmamışsanız böylece akıttığınızda o enerji alanını açmış olacaksınız. Tabii ki onu beslemeniz gerekiyor. Ancak o an o rutinden çıkabilmek demek, o enerji alanından çıkabilmek demek, küçük bir adım atabilmek demektir büyük niyetiniz için. Burada mesela zengin olmak istediğinizi düşünelim. Burada daha önce hiç gitmediğiniz bir kafeye giderek çok minik de olsa diyelim çay içmek, oraya kendinizi ait hissettirmek, yani enerjinizi orada uyumlamak. Biz her gittiğimiz yerde ya da e, her tanıştığımız kişide aslında izimizi bırakıyoruz. Ve siz istediğiniz, yani niyet ettiğiniz şeyin e, enerji alanına girdiğinizde, çekim alanına girdiğinizde işte o zaman o küçük küçük adımları, küçük küçük izleri görüyorsunuz ve sonra o alana gitmek istediğinizde, yani o büyük alana gitmek istediğinizde o küçük adımlar sizin aslında neyiniz oluyor? Ee, daha önceden bıraktığınız izleriniz oluyor ve böylece yolu çok daha kolay buluyorsunuz. Geldik ikiye, olabilirliğine inanmak. Vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. Bakın bunu hiç unutmayın. İstediğiniz durumu şu anda gerçekleşmiş gibi hayal etmelisiniz. Yani e, çok param olsun istiyorum diyorsanız ya da bir eşim olsun istiyorsanız aslında sanki hayatınızda e, o kişiyle ilişkide gibi bir enerji içerisinde çok sevildiğinizi, sevdiğinizi e, ve gerçekten o sevgiye layık olduğunuzu düşündüğünüz ve o kişiyle e, hayatınızı, hayatınız için mesela minik bir e, obje almak, bir alan oluşturmak, e, kendinize bir hediye almak, e, yani bir e, isteğiniz için, o dileğiniz için e, onu var edin. Siz var ettikçe o demin size anlattığım iz konusu sizin o istediğiniz şey için, niyet ettiğiniz şey için size çok ama çok büyük bir ipucu olacaktır. Çok ama çok iyi bir navigasyon olacaktır aslında.
Niyetinizi gün boyunca zihninizde canlandırmak aslında bu e, zikir ve enerji akışı dengesi diyebiliriz. Ve onun yaşamınızın ayrılmaz bir parçası olmasına izin vermek. Burada oturun on beş yirmi dakika çalışma yapın demiyorum. Sadece aklınıza geldi. Mesela diyelim ki e, bir reklam gördünüz ve gerçekten sizin çok istediğiniz bir konu bu. E, gitmek istediğiniz bir tatil. Oturun e, ya da o an ona odaklanın ve orada olduğunuzu düşünün. Eğer orada olamadığınızı, yani orada olmak size çok zor geliyorsa ya da bunu bir türlü yapamıyorsanız ya da bunu yaparken ya ben buna layık değilim cümleleri geçiyorsa zaten zihninizden, işte o zaman bu bilinçaltı blokajıdır ve tabii ki bu imgelemeyi yapamazsınız. Bu yüzden burada bilinçaltı kodlarını dönüştürmek için çalışma almalısınız ya da kendiniz bu konuda çalışma yapmalısınız. Bu imgelemenin amacı aslında arkasında yatan, yani o imgelemeniz, imgelemeyi istediğiniz konuya ulaşmak için sizi bunu engelleyen şeyleri öğrenmek. Tabii ki dediğim gibi on beşer yirmişer dakika değil de bunu daha minik minik yapmalısınız ki her minik akış, yani o verdiğiniz o bir dakikalık enerji bile sizin o istediğiniz şey için, niyet ettiğiniz büyük enerji için yine size bir iz bırakacaktır. Siz o istediğiniz şey ya da niyet ettiğiniz şey için ne kadar çok iz bırakabilirseniz, yani gün içerisinde ne kadar çok ona iz bırakabilirseniz, enerji akışı sağlayabilirseniz, o kadar fazla zihniniz buna odaklandığını hissedecek ve tabii ki neye odaklanırsak onu çekeriz ve onu büyütürüz. Hak ettiğini bilmek ve onay vermek. Bu olumlu onaylamalarda bulunmak aslında e, size söylediğim o şeye bakarken ya da o şeye sahip olduğunu düşünürken e, bunu hak ettiğinizi kendinize sürekli söyleyin. Yani ben burada olmayı kabul ediyorum, burada olmayı hak ediyorum ama bunları söylerken arka tarafta sürekli sizi sizinle konuşan bir ses e, varsa, bunu hak etmiyorsun, saçmalama, nasıl olur ki, paran mı var senin, şöyle mi var, böyle mi var gibi sürekli sizinle konuşan bir ses varsa bunun için tabii ki çalışma yapmalısınız. E, ve e, bu sesi susturmak için de ilk başta şu yöntemi deneyebilirsiniz. Diyelim ki siz orada olduğunuzu hayal etmeye başladınız ve o sırada bir ses geldi ki senin paran mı var, saçmalama gibi.
O süreçte yapmanız gereken sadece onun gitmesine izin vermek ve, e, onun sesine karşılık sizin kendi sesinizin daha fazla çıkmasını sağlamak. Yani daha fazla hak ettiğinizi söylemek. Bunları bana söylemene rağmen ben bunları hak ettiğimi düşünmeyi seçiyorum. Senin tüm alanımdan, bu cümlelerin tüm alanımdan, ruhumdan, zihnimden gitmesine hazırım diyerek bu şekilde üçüncü gözüne, kalp noktana vuruşlar yaparak ama bunu her seferinde bir alışkanlık haline getirerek, yani dediğim gibi o izi bırakarak devam edebilirsin. Bunu yapmayı dene ve gerçekten bunu yapmaya başladıkça bir şeylerin değiştiğini hissedeceksin. İmgeleme gücün de artacak. Bir şeyleri çok ayrıntılı göremediğin için imgelemeyi bırakma lütfen. Zamanla gelişecek bir enerjidir bu da. Ve sen her küçük adımında aslında o büyük enerji alanı için haritanı oluşturuyorsun. Düşün ki bir yoldasın ve o yolu hiç bilmeden gitmek var. Ancak o yolu bilerek gitmek var. Evet, varacağın yer evet belli ama o yoldaki güzellikleri bilerek ya da senin bıraktığın, aa burada bunu bırakmıştım, ee, şimdi yolun bu tarafından gitmek gerek. Yolu tanımak, tanıdığın yolda gitmek her zaman daha iyi hissettirir ve sen aslında bunu yaparak, bunları deneyerek yoluna kendi enerjini katıyorsun ve kendi güven alanlarını, kendi enerji alanlarını oluşturuyorsun. En iyi, en yüce şekilde hizmet etsin ve eminim ki yaptığında hayatında çok güzel gelişmeler olacak. İyi ki varsın ve beni dinlediğin için, kendine adım attığın için, bu aileden olduğun için teşekkür ederim.